Gel buraya. Woo!
Hadi be.
<laughs> Yes!
Efsane yaptı.
Oyun safına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bowling ve R P G ve sniper oynuyoruz. Abi kim?
Birlikte göreceğiz.
Şşt, harik aha düştü, kesin düştü. Nerede lan bizim eleman? Heh Ercan sakın hareket etme koçum.
Ben buradayım. Yok yok ben buradayım.
Tamam sniper sende.
Ay, abi geliyorum.
Füze de var ha, roket de var ha, R P G de var.
Abi geliyorum da benim drop giriyor.
Oo süper süper süper.
Önce R P G ile abi, R P G ile, R P G ile, R P G ile. Sniper'a geç. Şimdi sniper'a geç, sniper'a.
Yolla. Ahmet yakala.
Oo, sniper da mı var?
Ahmet geliyor.
Wow!
Ahmet.
Çat Ahmet'e. Ah!
Faruk, Faruk'a bak, Faruk'a bak. Bana doğru geliyor.
Hadi
Arkaya
Lan lan lan
be.
bak.
lan lan.
Abi en güzel roket ona.
Ahmet, Ercan arkaya bak.
Bak bak şimdi rokete bak.
Benim bu kaliteyi düşürebilir miyiz abi?
Lan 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 lan.
Ahmet yakala.
Bak bak abi.
Ahmet yakala yakala.
Ercan, Ercan,
Faruk nereye gidiyorsun koçum?
Yakala Ahmet.
şerefsizlik yapma.
Nereye
<laughs>
Şerefsiz Ercan, şerefsiz.
gidiliyor ki?
Faruk gidiyor, Faruk. Öldü mü lan o?
Bir dakika, ben bilmiyorum nereye gidileceğini.
Aa!
Af dileyin bana.
Lan.
Abi vur onu.
Faruk. Faruk yakala Faruk.
Yakalayamadı. O Kamil.
Yakala Faruk.
Aha gitti.
Oo. Oo, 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 gönder gönder gönder.
Oha, oradan da mı görünüyor?
Her yerden gözüküyorsunuz oğlum. Duvarların üstündeyiz.
Yuh.
Kamil. Ulan mermim bitti ya. Diğer Kamil nerede? Aa burada araba duruyor. Ben de diyorum şey.
Gel. Gel.
Aha gittin.
Geliyorum.
Hayır, düştü aşağıya.
Bırak bana, bırak bana, bırak bana. Bir tek ben mi kaldım? İşte gitti.
Osman gittim.
Ya bir zahmet.
Şerefsiz.
Gitti.
Gittim gittim aşağı gittim.
Gel bakalım. Aha.
Hadi hadi.
Vuramadı. Vuramadı, vuramadı, vuramadı.
Vuramadım ya, tuğlaya vurdum.
Faruk alırsın kardeşim, dikkat et, dikkat
Vur, o da
Alırım
et.
alamaz.
inşallah da hadi be.
Hasta la vista bebek.
Yapacak bir şey yok.
Hadi Osman.
Boom. Ama güzel.
Ohohoho.
Amaç. Ercan. Dubalara gidiyoruz abi.
Aa bu ne ya?
Rat iki.
Sayılmaz abi bu.
Yalnız Faruk da gerçekten değişik gözüküyor.
Aa.
Ne oldu lan?
Pistol çıktı.
Tekli geldi Osman.
Aa!
Ha, round iki.
Ya
Aa!
Tekli geldi abi.
lan var ya.
Çok iyi, harika.
Abi ne bileyim ya. İnternetten alakalı değil abi bu. Harbiden değil bak. Ciddi değil. Çünkü şu an dört buçuk G'den şey yapıyorum.
Oyun hatalarından dolayı.
Bir dakika, ben o silahı mesela nasıl alacağım şu anda?
Bağlanıyorum. <laughs>
Havada keklik.
Aldım.
Dur o zaman, dur dur dur.
Oğlum ya sayılır mı bu ya?
Tamam tamam dur oğlum.
<laughs>
Ay, dur, acı acı olmadan gideceksiniz, dur.
Hemen ineceğiz.
Bir daha acı olmadan diyorsunuz ya.
Sessiz sedasız. Sessiz sedasız.
Sadece sadece nerede olduğunu göreyim. Gördüm seni. Aa aranızda da bir duvar varmış.
Ben ben de gördüm. Haydi bakalım geliyor.
Faruk zaten sen beni öldüremeyecektin ve ölmüştün.
Oğlum
Ben değildim ki o.
Çat.
ya. Oğlum tekli var.
Ulan Ercan.
Aa, olmadı.
Ya Ercan harbiden.
O benim ama o benim.
Ya ne o benim? Adamı görmüyor musun gittiği
Ahmet benim abi.
Ben çabalıyorum da yapacağım
yeri?
Ya
Abi geliyorum, Ahmet
bir şey yok yani.
oğlum tekli var ya.
benim.
Oğlum tekli var, öldüm ben.
Tekli var ya. Eğer bir sniper çıksaydı mahvederdim
Ee?
Yani sniper çıksaydı.
sizi. Siz lokmasınız ya.
Harbiden o ya beni
Evet oğlum ya.
Ahmet geliyorum.
ee, uyuz ediyor. O da uyuz ediyor ama yapacak bir şey yok yani, neyse.
Hadi bakalım.
Aç kollarını Ahmet.
Oradan uçamazsın ki.
Ben öl... Ahmet abi öldü, ben yaşıyorum ben.
Faruk yaşıyor şu an.
Nerede lan bu?
Aa, ya alt tarafta geçti.
Hayır. Aha vurdum. Oğlum sana diyorum ya şeyde yapma lazım.
Hadi.
Gel lan vur beni gel. Gel vur beni.
Ne üstünden şey diyor benim?
Dur hadi dur dur.
<laughs>
Vur diyorsun durmuyorsun. Öyle olmaz.
Sana doğru uçarken vurabilir misin?
Gel.
Sen nasıl benim Ahmet'imi öldürürsün ya?
Faruk. Ayşe Faruk diyorum. Ercan.
Efendim?
Onu alıyorsun tamam mı? Ben şimdi bak.
Şimdi bak ben buradan izleyeyim de sizi geldiğinizde öyle.
Okey tamam hadi izle bakalım beni.
Abi tamamen açık.
Nerede lan bu? Bak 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 şimdi adamın üstüne uçacağım bak.
Bu sefer geliyor.
Ama sakın ölme ha.
Hadi gel.
Aşağıdan bana bırak.
Gel buraya. Woo!
Hadi be.
Sanki ben ya.
Efsane yaptı.
<laughs>
Yes! Araba mı düşürdü ben mi düşürdüm?
Mükemmel bir atlayıştı Osman
Ne?
He?
senden.
Araba düşürdü.
Oğlum şimdi inşallah size de tekli şey.
Sonra göre sayacağım tamam mı? Round başladı.
Ya yürü git ya.
Son beş dakikada başladı.
beş dakika.
Okey. Oğlum
Siz
Aa
sen silah mısın?
siz
He alıyorsun.
tekliği alamıyorum lan.
e, siz beni üç dakikada falan öldürdünüz abi.
Alıyorsun alıyorsun. Geçiyor.
<laughs>
Değil mi?
Nasıl alamıyorsun lan?
Aa, ne oldu oğlum?
Abi tekliği alamıyorum. Yok, silah yoktu bende.
Oğlum öldün mü lan?
Ya yürü git ya.
Ya.
Atladım aşağıya, yapacak bir şey yok.
Oğlum ne kadar noobsun.
Yo, silah alabiliyordun.
Saniye tutuyoruz Kamil.
Silah alabiliyordun.
Silah alabiliyorsun sağına sola dönünce.
Bir W'ye basarsan gidebiliyordun.
Hayır yok.
Bir W'ye basarsan gidebiliyordun.
Ya aha.
Osman!
Of.
Götüne girsin Osman.
Lan.
Şş, küfür yok. yirmi sekiz saniye.
Pardon.
Yani yirmi sekiz saniye yendik.
Ne pardon diyor.
yirmi sekiz saniye. Sırf senin Ercan bokluğuna ha.
Hadi.
Bekle. beş dakikada başlamıştık.
Göreceksiniz hadi bakalım.
yirmi sekiz saniyede biz devirmişlerdi. O yüzden Ercan şimdi hızlıca abi onları devirmeye gidiyoruz. Okey.
Bak e, Ercan abi videoyu izlersin.
Osman sesin kesiliyor abi.
Hızlıca diyorum. Devam ediyoruz. Size doğru geliyoruz.
Ha.
Yani e, yirmi sekiz saniyede bitirmiştiniz. Ercan'ın yüzünden.
Evet.
Şöyle inşallah düşmem.
O yüzden Ercan.
Evet, benim yüzümden. Evet.
Atla arabayı oğlum, oyalanma hadi.
Şöyle aldım.
Koşuyoruz, arabaya koşuyoruz.
Abi alıyoruz. Aldın değil mi?
on saniye geçti.
Ve silah alınıyor çok rahat.
on bir, on iki, on üç, on dört,
Harbiden lan on saniye geçti.
Ne ara geçti on
on
Gelin
Lan, lan
beş,
gelin.
saniye.
Allah cezanı vermesin ya.
Oh bekleyin bekleyin, tamam mükemmel
on yedi,
Ercan harbiden noob ya.
bekleyin.
on dokuz, yirmi,
Olur mu lan öyle?
yirmi, yirmi bir, yirmi iki.
Arabaya daha yeni bindim.
Hadi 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 hadi.
yirmi.
Sık Ahmet abi sık sık sık, belki
Gördüm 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 gördüm.
Sıkıyorum.
tekerlekleri falan patlar.
Alamadı bak.
Geçti.
Güzel
Oo, çat! Lan
yirmi sekiz saniye
alamadı.
yanından geçtim.
geçti.
Tamamdır.
Harbiden alam. Ahmet de mi
Her türlü
Aha,
alamadı?
yendik.
alamadılar, alamadılar, alamadılar. Aa, Kamiller.
Alamadık, harbiden alamadık ha.
Oğlum tekerlek de patladı lan.
Aha, lastik patladı lan.
Güzel güzel.
Jant üzerinde gidiyorum.
Alamadı.
Hem de iki jant.
Benim sol lastik patladı.
Alamadı Kamiller.
Burada bir yere kaçma yolu var mı ya?
Adamlar bağırıyor lan. Niye bağırıyorlar bunlar?
Kam Kamiller alamadılar.
Hangi adam bağırıyor lan?
İşte abi bak duvara çıkabilirsin galiba.
Bir dakika geçti lan.
Bilene olur.
Bir dakika geçti lan.
Tamam oğlum zaten zaten
Bir dakika.
Aha.
tamam zaten bu el Aa, bu el almış oldunuz işte.
Harbiden ha, insan sesleri geliyor.
Kaybetsek bile ama e, bize göre kazandık.
Aynen öyle
Aa.
Şu anda iki iki durum.
kesinlikle.
Aynen.
Aynen öyle. Şu anda.
Bak abi şuradan duvara tırman.
Nereden lan?
Şaka yaptım.
Abi alan araba bozuk.
Neyin kafasını yaşıyor ne oğlum? Ya harbiden var ya bu Ercan Noob ya.
Bu ne, biri bir şey.
Abi araba bozuk.
Ciddi anlamda.
Bir dakika bir şey ha sen.
He, bozuk bozuk.
Gitmiyor.
Benim benim lan.
Aha.
Ya geliyor.
İttir ittir arkadan ittir. Olur belki.
<laughs> Lan gitmiyor gitmiyor araba gitmiyor.
Düşünsene öldürüyoruz.
Geber.
Hadi bakalım.
Aa! Ölsem ne olacak oğlum? Biz kazandık.
Aynen.
Fark eder. Fark... Tamam olsun. Yine de öldün ya.
Bende bir sorun var.
Lafa bak, fark eder.
Allah yine lastik patladı ya. Ercan alıyor musun oğlum onu?
Patlatırlar lastiği canım benim.
Gidiyor musun oğlum?
Patlatırlar patlatırlar.
Tamam geldi.
Allah Allah.
Abi kaç tane arabaya bindim, arabalar çalışmıyor.
Ha ha ha.
Allah Allah.
Öyledir.
Lan yalan söyleyeceğiz. Videoda hepsini görürsünüz zaten.
Ahmet abi tipim nasıl?
Tipin çok güzel ya. Tam YouTuber'sın.
Gaza bak.
<laughs>
Aaaa!
Allah!
Aldın mı lan?
<laughs>
Sıyırdı lan.
Adam yalnız poz veriyordu, poz.
Ya sonuçta alamıyordum, vuramıyordum.
<laughs>
Onun için öyle daldım.
Evet.
Gibi düşünüyorum.
Round beş. Evet, sniper'lar gittiği için biraz zorluk çekiyoruz açıkçası ama bowling oyunumuzu oynamaya devam ediyoruz. Faruk bu arada sen nefes alıyor musun onu anlamadım.
Kendi aramızda bir.
Evet bak maske bu abi.
Aha bak şimdi silahımı aldım ben.
Şuralardan bir yerlerden delik olması lazım.
Az önce de almıştın zaten.
Al alamadım.
Alamamış aha.
Alamadım ulan, alamadım ulan.
Bu araba güzelmiş ha.
Sen şimdi içine alacaksın zaten Ercan.
F P S moda geç. F P S moda geç. Çakalım abi.
Ha, öyle öldürürsünüz bizi.
Gel gel.
Nerede lan bunlar?
Ercan abi iki, ay Ahmet abi iki buçuk dakika içinde
Gel gel.
Aa geliyor.
öldürmemiz lazım.
Bir tanesi geliyor.
Geliyor.
Geliyor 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 geliyor.
Geliyor.
Lastikleri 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 lastikleri.
Aa!
Bu adamlar neden bağırıyor?
Osman!
Allah!
Aha!
Al içine Osman.
Oo!
Allah!
Ercan al, Ercan al.
Of!
Tek seferde aldılar.
Bay bay.
Yalnız boynum da kırıldı.
Ve yendik.
Aa! Aşağı düştük.
Yalnız tek seferde aldı diyor.
Yes.
Vallahi aldılar.
Aynen. Tek seferde
İçinizi de döktük ortaya.
Evet,
alır oğlum.
Döktük döktük.
kaç dakika oldu? Kaç dakika, kaç saniye oldu?
Yendik yani iki buçuk dakika içinde yenmemiz lazım.
Hayır, o birebir. Hadi bakalım.
yirmi saniye içinde yenemezlerse aşağı atlayacaklar.
Aynen öyle.
Aynen.
Biz yani.
Aynen onlar.
Aynen.
Ben ve Ercan.
Bunlar.
Oo.
Noob'lar.
Ercan araban çalışmaz inşallah.
Saniye bazlı bir oyun yapıyoruz bu arada. Çünkü e, Sniper ve R P G gelmediği için böyle bir şey.
Tekli çıktığı için böyle bir şey düşündük. İnşallah. Ahmet abi dikkat et.
Hadi alalım abi şunu.
Evet evet hadi. beş saniye geçti. altı, sekiz, dokuz,
Üstü açık arabayı aldım. Kapıyı açmadan üzerinize atlayacağım.
on tamam.
on, on bir,
Geliyorum.
Hadi Ercan.
on iki, on üç, on
iki, üç.
Abi
Çıktım yola, çıktım.
dört,
gidiyoruz.
Tamam tamam bekle bekle.
on beş,
Bek.
Onlar da e, şu anda şimdi geliyor.
on altı, on yedi, on sekiz.
Sayışa bak, sayışa sayışa. Böyle bir sayış.
Oldu oğlum, bu nerede lan?
Aa, kaybettiler.
İkisi de bana yoğunlaştı, merak etme.
Geliyorum.
Kaybettiler salaklar.
Beni yık, beni yıkmış olabilirler. Problem yok. Beni yıktılar. Seni yıkamayacaklar. Bir dakika.
Yıkamayacağız mı?
Aha gitti Faruk.
Tamam aşağı atlayın.
Faruk'u alacaktım.
Aşağı atlayın. Aşağı atlayın. kırk saniye oldu hem de.
Ercan'a bak, neredesin lan sen?
Lan arka lastiği patlattılar.
Patlatırım
Neredesin lan sen?
Ercan abi atlayın.
arkadan.
Ercan abi atlayın.
Ercan aşağı atlıyorsun. İdam cezası kardeş.
Atlayın hadi. Yendik, bu kadar basit.
Atlayayım.
Ya da vur beni lan.
İyi de sen niye aynı hedefe gittin onu anlamadım.
Vur beni.
Ahmet abi vur vur, canı azalıyor şu anda. Çeyrek.
Haydi.
Hadi vur vur.
Adam şarjör değiştiriyor ya.
<laughs>
Tamam öldü.
Okey.
Aa.
Ercan abi sen de geç oraya.
Ercan abi geç kardeş.
Birileri bağırıyor arka tarafta.
İdam cezasına çarptırılmak zorundasın.
Aynen. Gel Ercan.
Ya şimdi atlar var ya.
Neredesin oğlum?
Ya
Ya ben şimdi gelir beni öldürür ya.
A Ahmet'le
Aynen öyle.
Aynen aynen.
birlikte atlayayım mı? Şuradan bir duba seçeyim kendime.
Al işte. Ercan abi yapma. Dedik yani, konuştuk şurada.
Duba seçeceğim kendime ya. Boş duba seçmeyeyim mi ya? Bak şimdi bak.
Gitmiyor ki araba.
Bak.
<laughs> Onu da vuramadı.
Onu bile deviremedi.
<laughs>
Öldü, kazandık.
Vuramadım mı? Yere.
Şu anda üç üç durum.
Noob.
Aynen koyduk. <laughs>
Bowling. Sadece bowling. Bowling ve tekli.
Geleceğiz. Buraya da yazıyorum.
Evet aynen.
Round yedi.
Glock glock.
Hadi sen Ercan gel beraber Osman al.
Ahmet abi kesinlikle bak. İkisine birimiz yoğunlaşmıyoruz.
Yok yok.
Devirirsek var ya, bir kafadan çaksan da ölmüyorsun bunda işte.
Tek tek.
Sıkıntı o.
Ölmezsin tabii ya. Kafadan vurdu. Şu bowling'i devirelim bari.
Aldım enerji, gidiyorum.
Sen sağdakini al, ben soldakini alıyorum.
Mermiyi bitirme lan, mermiyi bitirme oğlum.
Oğlum arkamdan gelme.
İki duba fark var aralarında galiba.
Gitsene oğlum.
Arkamdan gelme.
Yapabilecek bir şeyimiz yok zaten. Aha.
Ercan dikkat et ayaklarına.
Bak ben soldakini alıyorum. Tamam sen sağdakini al.
Aha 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 aha.
Kırmızılı kim?
Lastik patlat.
Gidiyorum.
Ben. Osman'ı aldım yine ben.
Aha.
Ulan var ya.
Tek geçti.
Hadi be, sıyırdı sıyırdı, koş koş, geri dön geri dön.
Tek.
Ha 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 ha.
<laughs> Tek geçti beni.
Kazandık. Kazandık
Aha.
Geri dön geri dön geri dön.
kazandık.
Patlat patlat lastik patlat lastik patlat lastik patlat.
Kazandık abi, ben öldüm.
Ne kazandın oğlum?
Kazandık kazandık.
Oğlum otuz saniye oldu daha. kırk, kırk saniyede öldüreceğiz.
Ee, bu
Haydi.
Hadi hadi hadi.
öldürebilecek misiniz?
Aynen ha. Round başlama süresi var.
Ne?
Round başlama süresi var ama bekliyor.
Neyse hadi alın alın hadi.
Ya Ahmet sanki orada
Ya
Hadi al, alın
gelip bana
gidin Allah
alın.
yetişebileceksin ya.
aşkına ya.
Al işte noob. Aa aldı lan.
Al.
<laughs>
Kaç saniye oldu lan?
Bu da sana kapak olsun.
Bu kadar basit.
Ercan ölmediğini zannettim kardeşim. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım beğenmişsiniz.
Bana.
Beğendiyseniz kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayınız.
Noob.
Görüşmek üzere.
Noob. En büyük noob.
Allah'a ısmarladık. Yeni bir gün, yeni isimler arkadaşlar ve şimdi hızlıca isimlerimize geçelim. Bendi'den Ömür, Oyun Sansürü'nden Ahmet Arda, Ultra Oyuncu'dan Arda, Eren K B'den Eren Kabulut, Ferhan, Ferhat Eren Karabulut, Gülcan Er, Muhammed Yiğit, Meltem Dağıdır'dan Meltem, Oyuncak T V'den Sahra, Hayali Oda'dan Yılmaz Uysal, Fan, Toon First Toon'dan Hasan, Ahmet Yusuf Han'dan Hamza Yiğit Şahin, Yafes Köseoğlu'ndan Göktuğ Samur, Ertuğrul Uğur, İsim Gaming'den Muhammed Ali Sezgin, Erol Karagüzel, Erol, Kırmızı Mouse'dan Cihan Dalhan, Özkan Sarıoğlu, Barış Hasırcı, Y Z Y O Hazar'dan Hazar Varışlı, Oyun Bulut'tan Ali Baran, Furkan Ekşi'den, evet Furkan Ekşi, İhsan Gaming'den İhsan Arslan, Andro Bilgi ve Altyazı'dan Bartu, İsmail Önal, Kaan Kılıç Arslan, Meltem Dağıdır'dan Meltem, Roblox Green'miş, En Mutlu Anlara Mehmet Mert Şengün, Umutcan Akçay, Bilinmez Şans'tan Efe, Umutcan otuz dört Gülmez'den Umutcan, Ahmet Arslan'dan, evet Osman abi sen demiş.
mister Pro Muhammed'den Muhammed Melik Baylı, Azeri'ymiş arkadaşımız. Habnet Arda Aslan, Arda Aslan, Oyun Bulutu'ndan Ali Baran, Kerem Kesici, Özkan Sarıoğlu, Yiğit Eşti'den Yiğit Aydoğdu, Eren Erem Abanos, Erem Yağız, Melik Rıza Tekin Aslan, Melik Rıza'ymış ismi, N D N G Enes'ten Enes Yılmaz, Muhlis Enes Yılmaz, Sucuklu Ayran Ege'den Ege Engel, Vasip Şahin'den İs-, e, Şirin, FNAF Gamer'dan Bulut Sönmez, N D N G Yusuf Talha'dan Yusuf Talha Bölükbaş, İbrahim Gemik'ten İbrahim Sayar, Admin Team'den Doğukan Kılıç, Beril Uysal'dan Beril, Faruk Tamer Meta'dan, evet Faruk Tamer Meta, Şenay Akbalık, Volkan Orman, En Mutlu Mert Şengün, Gökhan Tan, Tuna Şama, Ramize Muftu Taleva, evet ismi de Zayal, Zayal, ben doğru söylediysem bilmiyorum, Azerbaycanlıymış ya da İhsayel. Strike Gamer'dan Onur Balcı, Enes Oyunda, Çılgı Oyuncu'dan Doğukan, M T G F Enes'ten Enes Güçlü, Roblox Pro'sundan Efe Emirhan, N D N G Emine Güreşçi'den Emine Güreşçi, Meryu, kardeşimsin bu arada, İskender ya da İskender, söyleyemezsin dedi ama, Şenay Akbalık'tan Muhammed, Clash Royale Sinan'dan Sinan Aytuğlu, Mustafa Kaan Aygün, Yusuf Öğütlü, Emrah Coşar, Buğra Ankay'dan Buğra Ankay, Başarısız Enes, Enes Efe, Arda Efe Cantekin Arda, Taha Oyunda, G M Fatih'ten Fatih Eren, Uğur Topkara, Bilal Yurdacan, Utku Oyunda'dan Utku Kerem, Hülya Akyiğit'ten Mustafa Akyiğit, Kuzenler Oyunda, Ege Bektaş, Berk Oyuncu'dan Berk, Ezgi Günay Ezgi, Ahmet Yusuf Han'dan Hamza, Efe Erdem, Berat Erdoğan'dan Berat, Ege Aydoğan, Erkin, Atilla Mehmet Özkan, Yehline'den Eren Yavuz. Evet arkadaşlar, bu isimler de bu kadardı. Bundan sonraki isimler için kanalımıza abone olup zile basmayı unutmayınız arkadaşlar. Bundan sonra haftalık söylemler olacak. Haftalık komple bütün herkesin ismini söyleyeceğim. Yani her videoda değil de her gün değil de haftadan haftaya olacak. Şimdiden bilginiz olsun. Görüşmek üzere. Asma.